Çık alttan, sen tutunuyorsun Leyla, tutmam ellerini.
Gel lan.
Heh. 3, 2, 1. Çok korktum. Yapmayalım, yapmayalım. Dur. Yapmayalım değil mi? Yapmayalım değil mi? Yapmayalım değil mi? Yok yok, yeter artık, çok korktum. Leyla yapacağız biraz. Gel Leyla, sen yapalım. <laughs> Hadi Muhammed. 3, 2, 1. Oo kızım, tutma. Tutuyorsun sen, tutmaman lazım. Tutunca atamıyorum seni. <laughs> Bir daha mı yapalım? Hadi gel. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tutma sakın. At. Oo. Çok korktu, çok korktu.
Yeter yeter, korktu, tamam.